Değerli öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım, altmışlı ve yetmişli yılın kuşakların röportajına hoş geldiniz. Büyük anneannemle röportajıma başlıyoruz. Büyük anneanneciğim, öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Evet kurban, ben ilk önce Sedef Kınalı. Kendi Gümüşhane'lerde doğmuşum. Ben de doksan yaşındayım. otuz sekiz doğumluyum. O zaman. Sen de hesapla.
Peki.
Hesap, hesapla. Yaşımı hesapla.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on sekiz,
otuz sekiz doğumu ne yapıyor sor.
doksan, doksanlara mı geliyor?
E tabi doksanlara geliyor sor.
Nasıl? Teşekkür ederim.
Sana bak.
Çocukluk yıllarınızı anlatır mısınız?
Anlatırım ben.
O dönemde çocuklar neler oynardı?
Beraber oynardık. Kuzular vardı. Kuzulara giderdik. Arkadaşla beraber oynardık, gezerdik. Gelirdik eve. Kavga mavga, dövüşme, güçlenme yoktu. O zaman bizim okulumuz yoktu, bir şey yoktu. Beraber oynardık. Kavga yok, bir şey yoktu eve. O zaman öyleydi evet. Bir şey yoktu.
Teşekkür ederim.
Evet.
Döneminizdeki eğitim, öğretim nasıldı? Bize köy okullarından bahseder misiniz?
Okul yoktu evet. O zaman. Ne okulumuz vardı, ne o zaman da televizyon vardı, ne o zaman da radyo vardı, ne o zaman da elektrik vardı. Ne gaz lambasıydı. O zaman öyleydi evet. Bizim zamanımızda okul okul yoktu. Hiçbir şey yoktu evet. Ne okulumuz vardı, ne bir şey vardı. Ama şimdiki devir çok güzel. Şimdiki devir cennet devri. Şimdiki devir tam yaşama zamanı. O zaman öyleydi evet. Ama bu zaman böyle. Siz de okul, siz de öğretmen kadrinizi bilin. Onun sözünü ona kurban dinleyin. Siz de ekmek sahibi olun. Anacı, babacı, sahibi olun. Büyüklerinize sahibi olun. Teşe- öğretmeninize, hocalarınıza teşekkür alın. Allah size uzun ömürler versin. Ana kadar sağlık, mutluluk versin.
Teşekkür ederim.
Evet. Tabii ben bir şey söyleyeyim.
Eviniz, eviniz nasıldı?
Evimiz eski evdi. Çamurda yapılmıştı, taşlarda yapılmıştı. Öyle ki o zaman öyleydi. Tula mula bir şey yoktu.
Teşekkür.
Beton yoktu, tula yoktu. Taşla yapardık.
Evinizde iletişim araçları var mıydı?
Vardı evi. Sen söylüyorsun, ben söylüyorum.
Giysileriniz nasıldı?
Giysilerimiz eskice. Böyle hazır elbise yoktu. Elimizde pulta alırdık, tikerdik, giyirdik. Elimizde tikerdik. Yani böyle hazır elbise tikilişi yoktu. Ayakkabı yine öyle. Ayakkabı. O zaman ayakkabı ayakkabı yok. Kara lastiğiydi.
Teşekkür ederim.
Evet.
Zamanınız nasıl geçerdi?
Zamanımızda arkadaşla beraber oynardık. Kuzuların peşine giderdik. Gidip beraber oynardık. Çamurla böyle çamur yapardık. Çocuk olurduk, ekmek pişirdik. Fırında mı yani beraber oynardık. Kaplar yapırdık çamurlarda. O zaman öyleydi.
Teşekkür ederim.
Evet kurban.
Çocukluğunuzda komşuluk ilişkileri nasıldı?
Çok güzeldi. Ne kavgamız vardı, ne dövüşümüz vardı. Beraber otururduk, yemek yapardık. O gelirdi bize yerdik, biz giderdik orada onlardan yerdik. Öyle çok güzel şeyimiz vardı, hep günlerimiz vardı.
Teşekkür,
Kavga mavga bir şey yoktu, evet.
teşekkür ederim.
Evet.
O dönemde çocukların bayramı nasıl geçerdi?
O zamanın bayramı çok güzeldi. O zaman birlik vardı, komşular köydeydi. Çocuklar, akrabalar, her kurban çoktu. Giderdik, oynardık. Kimisi yağ getirdi, kimisi şeker getirdi, kimisi ip getirdi, sallanırdık. Kimisi bir şey yapardık o zamanı. Köme yapardık, beraber otururduk, içerdik. Gelirdik büyüklerimiz ellerini öperdik. Onlar da o zamanın parası kıymetliydi. Beş kuruş bize verirdi. Bize başörtü verirdiler, bize boncuk verirdiler. Biz el öpmeye giderdik, evet oğlum. Bu bayramlar da böyleydi.
Teşekkür ederim.
Evet.
Son olarak röportajımı bitirmeden önce biz gençlere neler söylemek istersiniz?
Neler söylermiş o gençler, şimdiki gençlere öğüt nasihat olsun, ekmek sahibi olsun, öğretmenin sözünü bilsin, onları taşınsın, öğretmen de sizi taşınsın, ekmek sahibi olun, okuyun, meslek sahibi olun, siz de anaokulların doktor olun, okuyun, öğretmen olun, okuyun, ekmek sahibi olun, babasının, anasının, büyüklerine sahibi olun. Allah size uzun ömürler versin. Öğretmenlere sağlık, mutluluk versin. Teşekkür ederiz. Teşekkür.
Röportajıma katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben de tamam.
Değerli arkadaşlarım, bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Güzel oldu mu Ebru? Oldu mu güzel?